Ömer Bey büyük bir holdingin sahibi, zengin, yakışıklı ve her şeyin kolayca elde edilebileceğini düşünen bir iş adamıydı. Lüks arabalar, tatiller, yüksek sosyal statü, hayatında her şey vardı ama bir eksiklik hissediyordu. Gerçekten tatmin olmuyor, her günün diğerinden aynı olduğunu düşünüyordu. Zenginlik ona sadece bir içsel boşluk bırakmıştı. Çalışmalarını yaparken gerçekten insanlar ne düşünüyor? Bir garson ya da sıradan biri olsam onlara nasıl yaklaşılır gibi sorular sormaya başlamıştı. Zenginliğin ve gücün her zaman ön planda olduğu hayatı artık ona hiçbir anlam ifade etmiyordu. Bir sabah eski bir arkadaşının garson olarak çalıştığı bir otelde kahvaltıya gittiğinde otelin garsonlarının arasındaki hiyerarşiyi gözlemledi. Zengin insanlar garsonları küçümsüyor, onlarla dalga geçiyor, birilerine hizmet etmenin ne kadar aşağılayıcı bir iş olduğunu düşünüyorlardı. Ömer Bey birden buna karşı bir ilgi duymaya başladı. Peki ya ben diye düşündü. Garson kılığına girersem nasıl muamele görürüm? Bu düşüncelerle garson kılığına girmeye karar verdi. Öncelikle dış görünüşünü değiştirdi. Lüks giyinmeyi bırakıp ucuz ama dikkatle seçilmiş bir garson kıyafeti aldı. Saçlarını dağınık, makyajını az, gözlerini yorgun bir şekilde bırakarak dışarı çıktı. Yüzünü tanınmayacak kadar değiştirerek tam olarak garson gibi görünmeyi başardı. Ama bir fark vardı. Ömer Bey bu planla sadece eğlenmeyecek, aynı zamanda büyük bir gizemi çözmek için bu kılığı giyiyordu. O gün lüks oteline geri döndü. Görevini başlatırken kendini garson olarak tanıttı. Başlangıçta kimse ona dikkat etmedi. Ancak birkaç saat sonra kendisini otelin en lüks restoranında çalışırken buldu. İşin en ilginç kısmı her şeyin nasıl işlediğini görmekti. Zenginlerin dünyası, garsonların dünyasından ne kadar farklıydı. Zengin misafirlerin masalarına sipariş alırken hemen dikkatini çeken bir şey oldu. Zengin müşteriler garsonlara karşı oldukça soğuk ve küçümseyici tavırlar sergiliyordu. Çoğu garsona adeta bir hizmet aracı gibi davranıyor, onlarla konuşurken bile gözlerinin içine bakmıyorlardı. Ömer Bey bu tavırlara hiç alışık değildi. Çünkü her zaman karşısındaki insanları yönetmiş, onlar ona saygı gösterdiği için kendini üstün hissetmişti. Şimdi ise tam tersini yaşıyor. En basit hizmeti bile sunarken insanlar ona hiyerarşik bir alt pozisyondan bakıyordu. Bir gün otelin restoranında Nejat Bey adında bir yöneticiyle tanıştı. Nejat Bey oldukça kibirli ve zeki bir adamdı ama gizemli bir havası vardı. Otelin prestijli işlerini yönetiyor, büyük bir sakinlikle tüm kararları alıyordu. Ancak Ömer Bey, Nejat Bey'in her hareketini izlerken bazı tuhaflıklar fark etti. İlk olarak oteldeki değerli sanat eserlerinin yavaşça kaybolduğunu duymaya başladı. Tablolar, antik objeler, kıymetli mücevherler.
Bunlar birer birer kayboluyordu ama kimse ne olduğunu bilmiyordu. Nejat Bey, Ömer'in garsonluk yaparken sürekli göz ucuyla izlediği kişiydi. Bir sabah Nejat Bey'in odasına girdiğinde garson kılığıyla otel müdürüyle konuşan bir adam fark etti. Bu adamın aslında Nejat Bey'in gizli ortaklarından biri olduğunu anladı. O sırada Nejat Bey'in ve diğer yöneticilerin otelin lüks eşyalarını piyasa değeri çok düşük fiyatlarla satan bir ağ kurduklarını öğrendi. Oteldeki bazı değerli koleksiyonlar yasa dışı yollarla pazara sürülüyordu. Bu sadece Nejat Bey'in değil, otelin birkaç önemli yöneticisinin de işbirliğiyle gerçekleşen büyük bir skandaldı. Ömer Bey büyük bir karar verdi. Tüm bu olayları açığa çıkarmak istiyordu. Ancak bunu yaparken dikkatli olmalıydı. Eğer gerçek kimliği ortaya çıkarsa otelin sahibi olarak kendisi de büyük bir düşüşe geçebilirdi. Ancak Nejat Bey'in ve diğerlerinin bu karanlık işlerini durdurmak istiyordu. Onlara yaklaşarak Nejat Bey'e bir teklifte bulundu. Eğer bu yasadışı işlerin durmasını sağlar ve bir kriz yaratmak için bazı şeyleri gizlerse Ömer Bey de bu durumu ifşa etmeyecek ve işlerin yavaşça sonlanmasını sağlayacaktı. Nejat Bey başlangıçta şüpheyle yaklaşsa da kısa sürede Ömer'in önerisini kabul etti. Nejat Bey, garsondan gelen bu teklife inanarak her şeyin güvende olduğuna karar verdi. Ancak işler tam tersi gelişmeye başladı. Nejat Bey bir yandan gizli ilişkileriyle yüzleşirken diğer yandan Ömer'in yaptığı gözlemlerle kendi işlerini yapmaya çalışıyordu. Bir gün otelde büyük bir gece düzenlendi. O gece Nejat Bey ve diğer yöneticilerin yaptığı tüm işlemler ifşa oldu. Ömer Bey, garson kimliğiyle otel çalışanlarına ve misafirlere doğru bilgiyi verdi. Müşteriler olan biteni öğrendiğinde büyük bir şok yaşadı. Nejat Bey ve işbirlikçileri polis tarafından tutuklanarak hapse gönderildi. Ömer Bey sonunda kendi işinin ve zenginliğinin sadece bir araç olduğunu fark etti. Her şeyin gerçek anlamını anlamak için bazen insanın sıradan bir yaşamı deneyimlemesi gerekebiliyordu. Gerçek gücün ve değerlerin yalnızca içsel dünyada bulunabileceğini öğrendi. Bu deneyim ona iş hayatını ve insan ilişkilerini daha derin bir şekilde anlaması için bir fırsat sundu. Otel sahipliği ve iş dünyasındaki tüm kazançlar bir süre sonra ikinci planda kaldı. Ömer Bey artık insanlara gerçekten değer veren bir iş adamı olmuştu. O günden sonra garsonluk yaptığı otelin önünden geçerken bir garson olarak görünmek ona hiç yabancı gelmiyordu. Çünkü içindeki gerçeklik artık ona daha yakın bir hale gelmişti.